Herkese merhabalar. Ben Mennan Şahin. Diksiyon T V'ye hoş geldiniz. Topluluk önünde konuşmak bir sanattır. Umarım bu eğitim etkileyici bir sunumun, etkileyici bir konuşmanın sanatsal unsurlarının bilimle desteklendiğini göstermede sizlere yardımcı olmuştur. Bu tarz eğitimlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bu alanda yapılan bilimsel araştırmalardan hem günümüzden hem de tarihte bilinen büyük liderlerin, büyük iş insanlarının, karizmatik ve çekici konuşmacılardan etkileyici örneklerle bunu ispat etmeye çalıştık. Birçok adım ve teknik meseleden bahsettik. Bunların bir özetini tekrar burada yapmak istemiyorum. Konuşma sanatının son bölümünde birazcık bilim ve tekniği bir kenara bırakıp yürekten konuşmanızı isteyeceğim. Evet, doğru. Yürekten konuşun. Numara yaparsanız konuştuğunuz her şey anlamsız olacaktır. Tüm bu eğitim boyunca prompter ve mikrofonu bir araya getiren ve bu eğitimi benim için kolaylaştıran Seetalk'a teşekkür etmek istiyorum. Ürünü satın almak isterseniz açıklamalarda yer alan bağlantıya tıklayabilirsiniz. Lütfen şunu aklınızda tutun. Bir konuşma veya sunum yaparken amacınız bir sunum yapmak olmamalı. Hedef dinleyiciye ilham vermek olmalı. Onları etkilemek, onları şaşırtmak olmalı. Onlara daha büyük düşler kurdurmalı, buna teşvik etmelisiniz. Dünyanın en zengin üçüncü insanı olan milyarder Warren Buffett, topluluk önünde konuşmak konusunda dehşete kapılanlardan biriydi. Bu konuda ileri gidenlerden de biriydi. Üniversitede sunum yapmayı gerektiren derslerden kaçar, sunumlarını yapmamak için her yolu denediğini söylerdi. Bir keresinde gayrimenkul alanında kariyerine yirmi bir yaşında başladığında bu korkusunu yenmesi gerektiğini, aksi takdirde insanları ikna edemeyeceğini anlamıştı. O bu korkularını çalışarak, azmederek yendiğini söyledi. Çeşitli kurslar aldı, bu alanda çok mesai yaptı. Unutmayın, insanın bugün sahip olduğu tüm kazanımların altında yatan sebep iletişimdir. Bilgiyi aktarabilmesidir. Tüm potansiyelinize erişmeniz için bunu başarmalısınız. Eğer fikirlerinizi iletmezseniz potansiyelinizden vazgeçmiş olursunuz. Sunum yapmakta feciyim, ben bunu başaramam, bu alanda yetenekli değilim demiş olsaydı ve bunun üzerine gitmeseydi, şu anda fikirlerini toplumla paylaşmamış ve liderlerin ve büyük iş insanlarının fikirlerine başvurmak için yüz binlerce dolar vermeye hazır olduğu bir milyarder olmayacaktı belki de. Kimsenin size yeterince iyi olmadığınızı söylemesine izin vermeyin. İyi olmadığınız konuların üzerine gidin ve bunu başarmanın yollarını arayın. Tıpkı Warren Buffett gibi. Konuşma sanatı konusunda da olumsuzlukları tekrar ve tekrar hatırlayıp gündeme getirmektense düşüncelerinizi yeniden şekillendirin ve kendinize şans verin. Düşüncelerinizi yeniden şekillendirin. Olumsuz düşüncelerin yerine cesaret, güç ve azmi koyun.
Unutmayın, fikirler yirmi birinci yüzyılın en değerli para birimidir. Fikirleriniz hayatınızın yönünü ve dünyayı değiştirebilir. Bu her zaman böyle olmuştur. Yaşamlarımızda büyük değişimlere yol açan icatların arkasında genellikle bir ilham, dahice bir fikir ve çoğu zaman da harika bir hikaye vardır. Kağıt, kurşun kalem, tren, bisiklet, fotoğraf, bilgisayar, elektrik, daktilo, telefon, otomobil, antibiyotik, internet ve dahası. Milyonlarca insanın yaşamını değiştiren bu fikirler, mucitlerin aklına nereden geldi? Kafalarının içinde her şeyi değiştirecek o fikrin ilk kıvılcımı çaktığında ne yapıyorlar, ne düşünüyorlar, ne söylüyorlardı? Bunları bilemiyorum ama bu fikirleri eğer insanlıkla paylaşmamış olsalardı, kendi kafalarında bir fikir olmaktan ileriye gidemeyecekti. Bu serinin sonunda sizlere iyi şanslar dilemek yerine başarılar dilerim demeyi tercih ediyorum. Çünkü şansın başarıyla çok az ilgisi vardır. İlham veren bir konuşmacı olmak, konuşma sanatında usta bir kişi olmanız için şansa ihtiyacınız yoktur. Örneklere, tekniklere, adımlara, stratejilere ve tutkuyla çok çalışmaya ihtiyacınız vardır. Başarı dileklerimle.